Ey bu yüzyılın Müslümanları! Allah size ne kadar para kazandığını sormayacak. Ama nereden kazandığınızı soracak. Nereye harcadığınızı soracak. Allah size evlatlarınıza ne giydirdiniz diye sormayacak. Helalle mi giydirdiniz, haramla mı giydirdiniz diye soracak. Villada mı oturuyorsunuz, apartmanda mı, gecekonduda mı diye sormayacak. O aldığını helalden mi aldın, helalden mi sattın onu soracak. Muhterem Müslümanlar, bugün bizim yapmamız gereken sevgili Peygamberimizin o üstün ahlakını öğrenmek, onu yaşamaya çalışmak. Ama çevresine karşı duyarsız, anne babasıyla ilişkisini kesmiş, kardeşlerine uzak, çoluk çocuğunu ihmal eden, hanımını ihmal eden ya da beyini ihmal eden bir insansak biz nasıl sünnet-i seniyeyi yaşıyoruz iddiasında olabiliriz ki? Elbette olamayız. O zaman sevgili Peygamberimiz gibi olmalıyız. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne yaparlardı? Fatıma anneciğimizle Ali Efendimiz'i evlendiriyorlar. Sabahleyin onların kapısına geliyorlar, tıklıyorlar. Evladım hadi namaza kalk. Hadi. Bir baba. Peygamberden önce bir baba. Biz ne yapalım? Biz de çocuklarımızı kaldıralım. Hocam evlendirdik gönderdik kızımızı, oğlumuzu. Arayalım, telefon var. Ya hocam ayıp olmasın. Ya ahirette azap görse daha kötü değil mi muhterem Müslümanlar ya? Ya çocuk araba almış. Hayırlı olsundan önce evladım inşallah helalinden aldın. Biz seni böyle yetiştirdik. Allah helalinden daha güzellerini nasip etsin. Duada önce helal. Daha iyisi değil. Önce helali. Önce helali. Bir yuva kuracak. Aman evladım, aman kızım. Şu yuvanı helalinden kurmaya çalış. Muhterem Müslümanlar, haram helal hassasiyeti yoksa nasıl Müslümanlık olacak? Daha önce burada anlattık, diğer hocalarımız da bahsediyorlar. Sevgili Peygamberimiz Mescid-i Nebi'de dostlarıyla beraber oturuyor. İçeriye bir zat giriyor. Bir insan. Açmış ellerini dua ediyor. Ya Rab, Ya Rab. Yalvarıyor içten. Sahabe-i kiram diyor ki ne güzel dua ediyor. Ne kadar güzel. Ne sofu bir kul be. Tabirimi mazur görün, anlaşılsın diye ifade ettim. Ne sofu adam be. Peygamberimiz ne buyuruyor? Duası kabul olmaz. Sahabe diyor ki niye ya Resulallah? Çok içten dua ediyor. Ve mat'amuhu haramun ve meşrabuhu haramun ve guziye bil haram. Gıdası haram, içtiği haram, damarında gezen kan haram. Duası kabul olmaz. Muhterem Müslümanlar, Allahu Zülcelal bizim bizim amellerimize bakıyor. Bizim yüreklerimize bakıyor. Bizim niyetlerimize bakıyor. Ne buyuruyor sevgili Peygamberimiz? İnna Allahe Teala la yanzuru ila ecsamikum ve la ila suverikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allah sizin cüsselerinize bakmaz. Bedenlerinize bakmaz. Yakışıklısınız, karizmatiksiniz, sakalınız, saçınız uzun, kıyafetiniz falanca markadan. Bunlara bakmaz Allah. Amellerinize bakar.